Benim için tabii en unutulmaz Cumhuriyet koşularından bir tanesi 2019 yılındaki Cumhuriyet Koşusu. O zamanlar Keleş Ekürüsü ile beraber çalışıyorum. Çok iyi bir atımız var. Çok müstesna bir kısrağımız var Ulubaş adında. Güzel bir sezon geçiriyorduk. Cumhuriyet Koşusu'ndan hemen önce çok önemli bir yarışımız vardı. Kanuni Sultan Süleyman Koşusu sentetik pistte. Yarıştan önce Gökhan Kocakaya ile bir yarış önce koşmuştuk ama Gökhan o koşuda başka bir ata binmek istedi. Biz de kendimize yeni bir jokey aradık.
Batman Aslanı 3 boy geride. 8 numarada Ulubaş, 2 boy gerisinde de 7 numaralı Ateş Bibi yine grubun son sırasında.
Mustafa o zaman Çiçek çok bizim radarımızdaydı. Sağ olsun Mustafa bindi, ilk defa bindi.
Bu şekilde safkanlar virajı dönmek üzere.
Değişik bir koşu stili olan bir attı Ulubaş. Çok bekler, çok süratli giden yarışları çok sever, arkada bekler.
4 numaralı Diliran virajı 2
Çok kısa bir düzlük sprintiyle gelir, kazanırdı. Gerçekten de Mustafa muhteşem bir yarış koştu ve kazandı. Çok iyi atları geçtik o yarışta. Oğuz Boylu vardı, Deniz'im vardı, Talipan vardı, Aşemez vardı, Diliran vardı, Ateş Bibi, müthiş bir yarış. Sonra Cumhuriyet Koşusu tabii. 12 gün sonra Cumhuriyet Koşusu ama ben çok da aslında koşsun istemiyorum yani. Kısrak bir grup bir galibi olmuş. Onun üzerine 12 gün sonra daha sert bir yarış koşmak. Ama kulakları çınlasın sevgili antrenörümüz Erhan Dıbler beni de ikna etti. Ekürümüzün patronu Hakan Bey'i de ikna edince tabii ki Cumhuriyet Koşusu'na koşmayı kararlaştırdık. Yine Mustafa'yla katılacağımız bir yarıştı. Müthiş bir yarıştı. Tabii o aralar aslında biraz benim için sıkıntılı günlerdi. Yarış Ankara'daydı ama ben Ankara'ya gidemedim. Rahmetli kardeşimin tabii bir ameliyatı vardı. Çok ciddi bir ameliyattı. Üçüncü kere bir beyin ameliyatı geçiriyordu. Dolayısıyla İstanbul'da kalmam gerekiyordu. Yarışta müthiş rakipler var. Ama bizim stratejimiz belli.
Rakiplerinin 3 boy farklı önünde. İkinciliği 14 numaralı Demir Perde sokuldu, farkı azaltmaya çalışıyor.
Mustafa bir yarış önce binmiş, kazanmış, atı çok iyi tanıyor.
Safkanlar son düzlüğe çıkıyor.
Yarış muhteşem bir yarış oldu.
En dış kulvardan 16 numaralı Sürgün Tay'ın da gayretleriyle son 400 metreye şimdi giriliyor.
Yine çok iyi bir yerde bekledik. Düzlükte yine Ulubaş çok iyi bir yerde çıktı. Yine acele etmedi.
6 numaralı Yeltay 2-2,5 boy farklı önde.
Bekleyebildiği kadar Mustafa bekledi.
Orta kulvardan 16 numaralı Sürgün Tay.
400 geçilirken sprinte kalktı kısrak. Yine müthiş geliyor. Tabii Sürgüntay o sıralarda önde ve Halis tabii çok iyi bir jokey. Dışarıdan rakiplerinin geldiğini görünce hafif pistte ortaladı. Yani biz çok kuvvetli gelmemize rağmen tam onu yakaladığımızda yan yana oldu iki atlar. Tabii erkek at dişi at yan yana geldi. Halis atı gösterince at bir daha hücum etti. O arada dışarıdan Kara Mustafa geldi. Müthiş bir final. Seyredenler mutlaka hatırlıyorlardı çünkü çok yakın geçmişte bir yarış. Ve üç at böyle çok yakın aralarla girdiler finişe. Sürgüntay kazandı Halis'le bir baş farkıyla. Kara Mustafa ikinci oldu.
Biz üçüncü olduk.
Başın ortalardan Demir Perde'nin gayretleri var. Son 100 metreye doğru dışarıdan 13 numaralı Ulubaş etkili geliyor. Liderliği rakibinden almaya çalışıyor. Sürgüntay tazeliyor. Öne geçiyor. Koşuyu kazanan at 16 numaralı.
Biz yarışı hastanede tabii seyredebildim ben o yarışı. Kardeşim hem Ekürü'ye hem Ulubaş'a çok seven biriydi. Yarışı da hastanede televizyonu açarak seyrettik. Biz o yarışı kaybettik tabii. Kazansaydık şöyle bir önemi olacaktı. Bugüne kadar Cumhuriyet koşularını tarihte sadece bir kez dişi bir at kazandı. O da Şilan. Biz tarihte bunu yapan ikinci at olacaktık ama maalesef yapamadık. Ulubaş o yarışı kaybetti. Ondan yaklaşık 4 ay sonra da kardeşim hayatını kaybetti. Yani işte hayatla yarış çok benziyor birbirine. Hayatta da her zaman kazanamıyorsunuz, yarışta da her zaman kazanamıyorsunuz.